Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi beş Eylül Cuma Bursa programıyla bir aradayız. Bursa'da dokuz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. iki tane altılısı olacak Bursa programının birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat ikide start alacak. İkinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat üç buçukta start alacak ki ben yine her iki altılı program ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Yine her ayak için özellikle iki üç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine size tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında Bursa programı için arkadaşlar değerlendirmeye çalışalım. Bursa programı gündüz koşacak. Akşam programında İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da arkadaşlar bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Arkadaşlar Bursa programı dediğim gibi gündüz koşacak ve birinci koşuyla beraber birinci altılısı başlamış olacak. Saat ikide start alacak. Şart üçte koşacak. üç ve yukarı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. yedi tane safkanı start alacağı bu koşu için özellikle ilk iki at, yani bir numaralı Great Hill ve iki numaralı Victor Wright'ın arkadaşlar bu iki safkanın arasında geçmesini beklediğim bir koşu gibi gözüküyor. Bu iki safkanın özellikle iyi koşmalarını bekliyorum. Bu iki safkanı muhakkak kuponumda bulunduracağım. Daha sonrasında yine gün içinde takip ettiğim safkanlar olursa arkadaşlar bütçem dahilinde değerlendirmeye çalışacağım ama özellikle dediğim gibi bir ve iki numaralı safkanlar günün ilk ayağında arkadaşlar bence bir tık daha şanslı gözüküyor gruba göre. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise e, şartlı ikide izleyeceğimiz dört ve yukarı Arapları bin iki yüz metre mesafe çimde bir araya gelecekler ki on beş tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine özellikle on numaralı Kutup, aslında etkili bir Kaysber temsilcisi olan bu safkanın normal şartlarda bu grubu çok kolay geçmesi beklenir arkadaşlar. Çünkü uzun süredir aslında iyi koşuları koşmasa da çim performansıyla fark yaratabilen bir safkan. Uygun kiloyla start alıyor. Kendisi tanıyor jokey ile beraber her şey lehine gibi gözüküyor. Dediğim gibi son yarışlarında biraz kıpırdanan on numaralı Kutup'un normal şartlarda bir aksilik yaşaması durumunda etkili bir yarış yapacağını, hatta kazanabileceği bir yarışa çıktığı söylenebilir. Rakibi noktasında son yarışını çok gösterici kazanan dört numaralı Özalak, İbrahim Halil Ketme ile beraber start alacak olan safkanın son birinciliği çok etkileyiciydi. Safkan iyi form tutmuş. Etkili bir yarış yapmaya yine aday gözüküyor. Burada on ve dört numaralı safkanlar gruptan bir tık ayrılsa da arkadaşlar ben altı numaralı Günbüken'in de yine Murat Gündüz ile beraber kuponunda muhakkak bulunduracağım bir diğer safkan olacak. Burada tekrardan sıralama vermek gerekirse on, daha sonrasında arkadaşlar altı ve dört numaralı safkanlardan günün ikinci ayağında etkili güzel bir koşu bekliyorum. Varsa yine takip safkanlarınız günün bu kalabalık ayağı için arkadaşlar değerlendirilebilir. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak. İki yaşlı İngilizleri bin üç yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz ki aynı zamanda da yedili plasenin de başlangıç ayağını oluşturacak ki uzun süredir maiden kalan son yarışlarında etkili bir form yakalayıp üst üste dört tane ikincilik ki son yarışını şartlı dört bir koşuda ikincilik çıkartan dört numara Junior Çınar'ın Sinan'la beraber artık maiden'a veda etme zamanının geldiğini düşünüyorum. Yarın için arkadaşlar hem yedili plase için hem de maiden koşu için, yani günün üçüncü ayağı için arkadaşlar kuponlarda yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. dört numaralı Junior Çınar güzel bir takıt yavrusu olan Safkan'ın Sinan Özen'le beraber yarın için günün bu üçüncü ayağında bu grubu geçecektir diyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kuponlarda yalnız bırakılabilir. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise şartlı beşte koşacak üç yaşlı İngilizleri bin üç yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. on tane Safkan'ın start alacağı bu koşuyla beraber günün ikinci altılısı da başlamış olacak. Zor dengeli koşu olduğunu düşünüyorum. Özellikle e, sürprize müsait gördüğüm ayaklardan biri arkadaşlar. Burada ben çok beğendiğim bir dişi olan üç numaralı Asidi Sultan ilk şans safkandır arkadaşlar. Ben de Mücahit Bayır'la beraber start alacak olan safkanın özellikle son yarışlarında ölçü almıyorum. Etkili bir form bulduğunu düşündüğüm safkandan müsait grubu değerlendirebilecek kaliteye sahip olduğum bu safkandan etkili bir koşu bekliyorum. Bir start çekmiş safkan bunu da avantajı çevirecektir. İyi bir koşu koşacaktır diye düşünüyorum. Rakibi noktasında altı numaralı Max Buena yine Gökhan Yıldız'la beraber start alacak olan safkanın son üçüncülüğü oldukça başarılıydı. Meydan çıktıktan sonra etkili yarışlar yapan safkanın son üçüncülüğünü beğendim ben. İyi bir koşu çıkaracaktır. Gökhan'la beraber şanslı olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında arkadaşlar bir numaralı Hes Avon yine Mertcan Çelik'le beraber ve iki numaralı Cumhuriyeli de yine bu safkanların da şanslı olabileceği bir koşuya çıktığını söylemek gerek. Özellikle arkadaşlar dediğim gibi üç altı numara safkanların iyi bir koşu bekliyorum. Rakibi noktasında da bir ve iki numara safkanların yine günün bu ayağı için arkadaşlar gün ilk ayağı için şanslı gördüğüm safkanlar olacak. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şart üçte izleyeceğimiz dört yaşlı Arapları bin dokuz yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz ki on dört tane on beş tane safkanın bir araya geldiği bir koşu. Bence günün en dengeli, en zor ya da en sürprize müsait koşularından biri arkadaşlar. Bütçemiz dahilinde en çok at yazacağımız ayaklardan biri olsa gerek diye düşünüyorum ki burada özellikle bir iki tane safkandan bahsedeceğim. Özellikle de altı numaralı oğlum Kubeş'ten bahsedeceğim. Güzel bir Sancak Bey yavrusu olan bu safkanın son yarışlarında artan bir formu var. Mertcan'la beraber start alacak olan safkan uygun grupta bence etkili koşacaktır. Kazanmaya en yakın safkan konumunda benim gözümde arkadaşlar. Rakibi noktasında bir numaralı Bölük Bey her ne kadar ağır kilolu olsa da tecrübeli jokey Onur Öztürk'le beraber fark yaratacaktır. Muhakkak denenmeli. Daha sonrasında etkili yarışlarını devam ettiren on bir numaralı on dört Şubat İbrahim Halil Ketme İdaresi'nde son yarışını gösterişli kazanan Harikulade yine Oğuz Ören'le, e, Oğuz Eren'le beraber ve son olarak da arkadaşlar yine bu grupta on numaralı Baba Medet e, kalitesiyle e, Onur Gökçe ile beraber start alacak olan bu Kayseri temsilciden de yine etkili bir koşu gelebilir arkadaşlar. Varsa yerimiz yine bu safkanda şans verelim. Dediğim gibi günün ikinci ayağı biraz sürprize müsait gözüküyor ama özellikle bir altı diyorum. Daha sonrasında on, on bir ve on iki numaralı safkanların şanslı olabileceğini düşünüyorum. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on yedi koşacak üç yaş üç ve yukarı İngilizleri iki bin metre mesafe şimdi start alacaklar. dokuz tane safkanın start alacağı bu koşu yine günün zevkli geçmeye aday koşularından biri arkadaşlar. Özellikle son yarışlarında çok sert gruplarda start aldığını düşündüm. bir numara Treyfontaine Fethi Taş idaresinde start alacağı olacağı bu koşuda ben etkili form yapacağını düşünüyorum. Etkili bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Ben de dediğim gibi son yarışlarında sert gruplarda start alan Safkan ilk şanslı Safkan konumunda. Rakibi noktasında iki numara Ring of Fire arkadaşlar yine Enver Şimşek'le beraber iyi koşmasını bekledim. Diğer bir Safkan son olarak da son yarışında özellikle bahsettiğim ama yarış içinde neredeyse hiç varlık gösteremeyen beş numara Secret Riot arkadaşlar Mücahit Bayır'la beraber artık o kalitesine yakışır bir koşu yapıp bu grubu geçmesini bekliyorum. Muhakkak iyi koşacaktır diyorum ki yarış içinde de özellikle takip edeceğim Safkan olacak beş numaralı Secret Riot. Özellikle arkadaşlar bir iki diyorum. Rakibi noktasında beş numaralı Safkan'ın günün bu ayağı arkadaşlar şanslı gördüğüm Safkanlar yine varsa takip hatlarınızı arkadaşlar günün üçüncü ayağı için eklemeye çalışalım. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte izleyeceğimiz üç yaşlı Arapları bin dört yüz metre mesafe kumda bir araya gelecekler. on tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanın da yarın için kuponunu yalnız bırakacağım. Bu da beş numaralı Derviş Bey olacak. Nurettin Şen'le beraber start alacak olan kaliteli Safkan'ın ilk üç yarışında etkili yarışlar yaptı. Güzel çim performansları gösterdi ki ilk defa kaba kuma çıkacak olan Safkan'ın ben daha da uyum sağlayacağını düşündüm. Kaba kumda etkili bir koşu koşmasını yarın için müsait bulduğu bu grubu arkadaşlar kolay geçmesini bekliyorum. Dediğim gibi günün dördüncü ayağında arkadaşlar beş numaralı Derviş Bey Nurettin Şen idaresinde bu grubu kolay geçecektir diyorum. Dediğim gibi kuponları da yalnız bırakılabilir. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak. İki yaşlı İngilizleri bin üç yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. Günün yine dokuz tane safkanın start alacağı bu koşu için de özellikle beş numaralı Lucky Justin arkadaşlar Mertcan Çelik'le beraber benim ilk şanslı gördüğüm safkan olacak. Rakibi noktasında Ekürülerden dört numaralı Father Pearl İlahın Halil Ketme idaresinde ve son olarak da arkadaşlar üç numaralı Cihangir'de Halil Kaplan idaresinde yine şanslı gördüğüm bir diğer safkan. Yani üç, dört ve beş numaralı safkanları günün beşinci ayağında gruptan bir tık ayırdım arkadaşlar. Bu üç safkanı yazalım. Daha sonrasında yine varsa takip safkanlarınız günün bu ayağına arkadaşlar eklemeye çalışalım diyorum. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap on dörtte koşacak dört yukarı Arapları bin beş yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. Günün yine kalabalık koşularından biri arkadaşlar on yedi tane safkanın start alacağı bu koşu için özellikle iki numaralı Kara Şövalye'yi Çetin Taş'la beraber bir tık önde tutuyorum. Bu safkandan etkili güzel bir koşu gelecektir. Rakibi noktasında dört numaralı Özdağ yine Ekürüs ile beraber start alacak olan bu safkan Bekir Mert Mırık'la beraber start alacak olan safkandan yine iyi bir koşu gelmesini bekledim. Bir diğer safkan son nokta arkadaşlar yine Ekürülerden yedi numaralı Düşan ve Mahmut Turan idaresinde benim yine bu ayak için arkadaşlar şanslı gördüğüm bir diğer safkan olacak. Özellikle iki, dört ve yedi numaralı safkanlar ben de bir tık önde olsa da arkadaşlar günün bu ayağında yine yazılabilecek çok at var. Özellikle yine altı numaralı Çılgın Ejder, bir numaralı Galiçya gibi, hatta üç numaralı Tamer Şah bile arkadaşlar bu yarış grupta söz sahibi olabilir. Rakip noktasında bu safkanlara da şans verebilir arkadaşlar günün son ayağı için. Arkadaşlar Bursa programı ile ilgili yorumlarım benim bu şekilde var. Yine dediğim gibi takip ettiğiniz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden herkese arkadaşlar bol şans diliyorum.